Bekle kar altında kalan buğday tanesi, yine onun sularıyla yeşereceksin.
Getir bunlar. Beraber mi kalıyorsun? Evet, çadırda kalıyoruz.
Banyo işi Gözyaşların çare değil, ağlama büyür.
Tuvalet yapmışız kendimize.
Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Gözyaşların çare değil, ağlama büyür. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Her yanında allı morlu güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin. Her yanında allı morlu güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin.
Ben Kevser, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme öğrencisiyim. Hem mutlu oldum böyle bir etkinliğin içinde olduğum için, hem de şu an bu zorlu şartları görünce daha şükür ve değerli hissettim.
Ee, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilim ve Bitki Besleme dördüncü sınıf öğrencisiyim. Çok zor hayat şartı bence. Ee, üretim yapmak da aynı şekilde onları tarladan sofraya hazırlamak da, özellikle kadınların çalışması, hem aile hayatına bakıp hem tarlada çalışması gerçekten çok zorlu bir süreç.
Ziraat mühendisi adayıyım. Z M O'nun katkılarıyla çok güzel etkinliklere gidiyoruz. Bir şeyler öğreniyoruz.
Burada olmaktan ne hissediyorum? Şu an hiçbir kelime bunu anlatamaz. Kelimelerim çok kifayetsiz kalır.
Burada bulunmak güzel hissettiriyor ama umuyorum ki bütün eksikliklerin giderildiği, insanların daha iyi şartlarda çalıştığı, Türkiye tarımının çok daha iyi olduğu günleri görmeyi dileyerek buradayım.
Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin.